Maç öncesi kazanmak istiyorduk. Kazandık. Bugün 3 puan çok önemliydi. Çünkü ligde kalmamızı garantileyecektik. Oyuna iyi başladık. Golü bulduk. Goller de bulabilirdik. İlk yarı farkı daha çok açabilirdik. Fakat 2-0'ı bulduktan sonra biraz oyunu korumanın, skoru korumanın psikolojisiyle biraz sıkıntılar çektik ama sonuçta taraftarımızın önünde onlara güzel bir galibiyet hediye ettiğimizi düşünüyoruz onlarla beraber. Oyuncularıma çok teşekkür ediyorum. İnanılmaz bir şekilde iyi oynadılar. İyi oynamaktan çok müthiş bir fedakarlık vardı. Eksik olmamıza rağmen, sıkıntılar çekmemize rağmen istediklerimiz, sezon başı koyduğumuz hedefe ulaşmış olduk. Mutluyuz. Giresun halkına mahcup olmadığımız için, çünkü sözler vermiştik. Bu sene ligde kalacağız diye. Onları da mutlu ettiğimizi düşünüyorum. Alt ligden çıkıp biraz sıkıntılara rağmen Süper Lig'de kalmak bizim için iyi oldu. İnşallah bakalım daha güzel adımlarla ileriye dönük çalışmalar yapacağız. İnşallah bunda da başarılı oluruz. Tabii ki lig bitmedi. Önümüzde 3 tane maç var. Şimdi onlara hazırlanacağız. Bayram öncesi taraftarımıza bir hediye olmuş oldu. Adana Demirspor'da iyi mücadele ettiler. Onları da tebrik ediyorum. Avrupa yolunda başarılar diliyorum. O kadar zor, <laughs> o kadar çok zorluk vardı ki kolay değil. Şimdi mutluluğu yaşayalım. Zorluklar zaten çok fazla dışarıya yansıtmamaya çalıştık. Tabii ki problemlerimiz vardı. Kolay değil bir takımdan 6 tane yabancı oyuncunun gitmesi. Ama dediğim gibi içeride çok karakterli, çok düzgün oyuncular vardı. Sahip çıktılar. Hiçbir zaman için verdiğimiz her şeyi görevi yerine getirdiler. Müthiş bir disiplin içerisinde oynadılar. Karagümrük maçında da bitirebilirdik ama orada 0-0, 1-0 iyi oynadık ama 1-0'dan sonra biraz gevşemenin verdiği şeyle kaybettik. Ama dediğim gibi içeride seyircimizin önünde galip gelmek bizi mutlu etti. Sıkıntılara gelecek <laughs> olursak çok sıkıntılar çektik ama inşallah bir an önce bayramla beraber barışlar sağlanır. İleriye dönük güzel adımlar atılır. İnşallah bayramda küs kalınmaz. İnşallah bir an önce sorunlarımızı çözeriz. Geldiğim günden beri kadromda bulunuyorlar zaten. Eksilince de hep altyapıdan takviye yapmak zorunda kaldık. Ama inanın son haftalar çok stresliydi. Onları kaybetmek istemezdim. Ama kazanmak adına yapmamız gerekiyordu ama kaybedebilirdik de. Bu son süreçte oynamayan oyuncularımız var. Onları da söyledim zaten. Şans bulacaklar. Çoğuna şans vermeye çalışacağım elimden geldiğince. Ama ne kadar olur, süreler ne kadar olur onları ayarlayacağız. Ama en büyük problemimiz o zaten. Altyapıdan çok fazla, pandemiden dolayı da çok fazla oyuncu çıkartamadık. Ama kulüplerin kurtuluşu altyapılar. Biz de ona doğru eğileceğiz. Kazandırmaya çalışacağız değerlerimizi. Zaten Türk statüsü de önümüzdeki sene değişecek. İnşallah bakalım, dediğim gibi gençlerimizi de içeri atabilirsek. Bir Erol Can vardı, o sakatlığından dolayı çok fazla katamadık. Ama Fatih bizle beraberdi zaten. Furkan var, inanılmaz. Bekliyorum onu da aşama kaydetmesini. İnşallah dediğim gibi kalan maçlarımızda onlara da şans verebiliriz. Maçtan sonra da yansıdı biraz. <laughs> İnanılmaz sevinçliydim çünkü çok fazla sevincini yaşayan bir insan değilim. İçeride işim bitince, maç bitince içeri giren bir insanım. Ama bu mutluluğu beraber yaşamak istedim taraftarımızla beraber. Üzerimde inanılmaz bir omuzlarımızda yük vardı. Başkanımızla beraber çok rahatladık diyebiliriz. Kolay değil. Çok zorluklar aştık ama aşmasını da bildik. İnşallah bu gece rahat bir uyku çekeceğiz. Sağ olun, iyi çalışmalar diliyorum.